Bacağımı ya.
Aha, sol bacağım.
Şimdi dur. Abi otur oraya bak, otur. Kendini rahatlaştır. Ha. Tamam. Kendini rahatlaştır.
Abi bir dakika.
Sağ sen şimdi bir kademe geri git.
Var mı? Kapıdan devam edecek. Çekemezsin, dur.
Ha, ambulansı açıyor da. Ee, ama hangi eşeğin içe verdi.
Tamam.
Şimdi bunlar burada bir şey yapacak mı?
Sol, sol bacağım diyor ama.
İyi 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 iyi.
Yukarı çık. İyi iyi. Bırak sen. Herkes tutsun. üç metre. Sağda biraz fazla. Tamam, Allah razı olsun.
Yukarıdaki ağaca bağlayarak bu şekilde işlem yapmış bulunmaktayız.